Sabah sabah yine iskembeletir oturmuşlar. Ay para. Eni ha? Bir Şu 10 metrede Bir tane Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir Şimdi Bu, şey, bu şey. da gıysay, Ne oynadıkları ne? sanki bizde şey, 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 de vardı böyle bir oyun. <laughs> yerden çekiyorsun. Gel oyna diyor. Ya baba, tarzın Bu şarkı. Whoa, we'll Paul. <laughs>